Evet arkadaşlar, şu an Yenişehir'in Teksaslı dinlenme tesisinde bulunmaktayız. Dinlenme tesisimiz burasıdır. Tüm milletimize, tüm halkımıza dinleme tesisimizde bekliyoruz. Ve şöyle dinleme tesisinin yetkilisini de videosunu alacağım. Beyefendi, ne demek istersiniz?
Sayın arkadaşım, Yolören Köyü'nü tercih ettiğin için teşekkür ederim. Bu köy altmış bir vilayetin her zaman önde gelen üretimde bir numaralı köydür.
Rica ederim.
Normal büyük şehirlerde, hallerde her zaman ismini kullandıran malda yetiştirmiş olduğu malında her zaman tercih edilen ihracatçıları ve iç piyasanın, marketlerin tercih ettiği köydür kardeşim. Bu köyü her zaman için önde tutmanızı tercih ederim.
Eyvallah.
Başka bir sorun var mı kardeşim?
Teşekkür ederim.
Çek çek ya, ondan çek.
Yapma.
Hadi konuş, sen de konuş.
Sana.
Evet.
Konuş canlı.
Sana.
Konuş.
Konuşabilirsin beyefendi.
Konuş.
Ne diyeyim ya? Şapkayı çıkar şapkayı.
Çıkar şapkayı.
Bu köy, bu köyde, bu köyde kaç yıldır bu köydesiniz?
Konuş.
Ben e,
Bu köylü müsünüz? Nereden gelmesiniz?
altmış yıldır yaşıyorum. Evet.
Lakabınız?
Mehmet.
Lakabınız nedir?
Mehmet, Mehmet.
Lakap, lakap.
Plakası Mehmet.
He. Plakız lakap. Neden öyle?
Plakasız Ali'nin oğlu Mehmet de. Plakasız Ali'nin oğlu Mehmet de.
Beyefendi siz?
Yap amca ya.
Mehmet, Mehmet abi ne dersiniz?
Burada yaşıyorum.
Yaş kaç?
altmış.
Allah daha çok uzun versin.
Sağ olasın.
Kooperatif başkanımız var orada.
Kooperatif başkanı var. Heh, gel, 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 gel. Kooperatifle ilgili bilgi al. Kooperatif kaç yıldır üretiyor?
Sayın Başkanım
Ne üretiyorsun? Ne üretiyorsun ne? Ne üretiyorsun? Ne üretiyorsun ne?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş geldiniz. İsminiz nedir efendim?
Süleyman.
Bana bakmayın, kamera bakın.
Süleyman Orak.
Burada ne, burada göreviniz ne?
Kooperatif başkanı.
Başka?
Vallahi çiftçi tarımla uğraşıyorum, hayvancılık.
Ben plakasız Ali'nin oğlu Mehmet Hasan.
Teşekkür ederim.
Benim işim çiftçilik, ticaret.
Sebze üretiyoruz.
Eyvallah.
Biber, fasulye, bezelye.
Akşam öyle.
Fasulye bezelye.
Ressamım, çizerim.
Çiftçidir arkadaşlar da aynı zamanda.
He.
Sebzelerimiz var.
Çizmini çekmiyor bak.
Teşekkür ederim.
Kahvecilerin kralı.
Ya akşama çekersin. Gel şimdi bir çay iç. Gece çekersin.
Teksas'ın kralı da. Kahveci.